Nuh Fassı 2. Bölüm. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Hususiyle bilindi ki muhakkak ilahi şeriatların lisanı hak hakkında söylediği vakit onu ancak genele, ilk anda anlaşılacak ifadeler üzere, özele de o söz hangi lisan ile olursa olsun o lisanın tarzına göre o sözün uslubundan anlaşılan diğer bir ifade üzere söylediği şeyle getirdiler. Paragraf şöyle der. Peygamberlerin getirdiği şeriatlar sıradan insanın anlayacağı düzeydedir. Çünkü Allah genele hitap eder. Bir de o sözlerin hakikat ehline, tevhid ehline göre manaları vardır. Öyleyse hak her anlamda görünendir, geneldir ve her anlayıştan gizli kalan özeldir. Cenab-ı Hak isimlerinin görünme yeri olan halkta zuhur etmiştir. Bu yüzden onların sözlerinde, dillerinde açığa çıkan odur. Anlayışı sınırlı olan kimselerin yetişemediği ifadeler ise batını teşkil eder. Din hem kabiliyetli akıllı insanlara hem de sıradan insanlara hitap eder. Dini sadece dua etmek, ibadet etmek üzere algılayan bazılarını üniversite ve LGS sınavı öncesi türbelerin önünden çekip alamıyoruz. Bunları görüp kafa sallayan ve anlamsız bulunan kişilerin arasındaki gerilimin dindeki adı tenzih ve teşbihtir. Biri aklı, diğeri hayal gücünü kullanır. Hayal, imkansızı mümkün kılan bir güç. Akıl ise görünenin ardındaki görünmeyeni ister. İkisi de hakikatin bir yarısına işaret eder. Günümüzde de eskiden olduğu gibi bu iki grubun yolları farklıdır. Herkes anlayabileceği ve ikna olduğu dili, grubu seçmiştir. Bu iki grubun ayetlerden anladığı mana ilk akla düşen ve görünen olmalıdır. İbadetlere yönelik Kur'an ayetleri açıktır ve pratiğe dökülünce anlaşılır. Ehli sünnet bu ayetlere açık, muhkem der. Allah'ın eli, görmesi, işitmesi vardır ki buna müteşabih, kapalı denir. Ancak benzeterek anlarız ve hemen Allah'ı tenzih ederiz. Her ne kadar Allah'ın eli desek de, denilse de bizim elimize benzemez diyerek. Oysa Allah kendini Kur'an'da nasıl tanıtıyorsa öyle öğrenebiliriz. Aklın ve hayal gücünün birleştiği yer vahiydir. Kullanılan dil Cenab-ı Hakk'ın ortaya çıktığı yerdir. Muhyiddin Arabi dil konusunda öncelikle zahir anlamı, ilk akla düşeni, sonra ikinci, üçüncü manalara yönelinmelidir der. Batini anlamda kurulacak bağ zahirle olmalıdır. Direkt batini anlam verilirse, mesela Namaz Arapçada salat yani dua demektir. Öyleyse günde 5 vakit dua edersek bu da namaz sayılır diyebiliriz. Buradan daha da ileriye geçersek dua içten gelen bir niyazdır. Allah'ı tesbih ve takdis etmektir değil. Gönlümüze düşenleri söylememiz namazdır diye söylenmeye başladı mı uzar gider, zeminde kaybolur. Ya da bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil sözü bile zahirinden ayrıldığımızda namazdan şüpheye düşürtür. Günümüzde ayetlerin birincil manasından kopartıp güya akla yatkın hallere sokulmak istendiği yönler olmaktadır. Allah'ın muradı ilk zahiri anlamdır. Hazreti İbrahim gerçek ateşe atılmıştır. Seyri suluktaki ateş tecellileri ikincil manadır ve kişinin dayanacağı kadardır o ateş. Rüya yorumları da zahir üzerine bina edilir. Rüyasında gemi, ev gören bedenini görmüştür. Gemi taşıyıcıdır. Bedenin ruhu taşıması gibi. Deniz derya ise içinde yüzülüp inci mercan çıkarılması yönünden ilim yapmaya benzer. Göl ise dört tarafı kapalı olduğu için sınırlı ve kayıtlı ilme delalet eder. Aslında Cenab-ı Hak insanın aklına gelen tüm manaları kastetmiştir. Hak her anlamda görünen olduğu gibi her anlayıştan gizli kalandır da. Hikmet iki türlüdür. Dile gelmiş olan, bir de söylenmemiş ama fark edilen. Dile gelen gerçektir. Gelmeyen ise sembollerle ifade edilir. Mesela devenin iğne deliğinden geçme ayeti beni çok etkilemiştir. Allah'ın ayetlerini asılsız sayanlar, büyüklenip onlardan yüz çevirenler ilelebet cennete giremeyeceklerdir. Ve onlar halat veya deve iğne deliğinden geçmedikçe cennete giremeyeceklerdir. Ayette ilk aklıma gelen deve oradan geçemez oldu. Acayip ve güzel bir misaldir. Altında yatan ne olabilir, geçebilir mi diye ara ara araştırma da yaptım. İki tanesini zikretmeden geçemeyeceğim. Bir tanesi şöyle der. Bilimdeki gelişmeler ayetlerin değişik anlamlarını da getirmektedir. Mesela fizikte maddeler atom altı parçacıklardan yapılmıştır ve atom altı parçacıklar bazen parçacık, bazen dalga gibi hareket edebilirler. Böylelikle her türlü bariyeri kolaylıkla aşabilir. Bu olaya kuantum tünelleme adı verilir. Demek ki geçer. Deve iğne deliğinden geçermiş. İkincisi ise İncil'de de buna benzer bir ayet vardır ki Hazreti İsa insanlar için bu imkansız ama Tanrı için her şey mümkündür der. Demek ki ayet okunduğunda akla ilk gelen var, bir de o sözün uslubundan anlaşılan var.
Diğer paragraf şöyle der. Muhakkak alem onun sureti ve hüviyetidir ve o zahir ismidir diyen kimsenin anlayışından batın değildir. Nitekim hak mana yönüyle zahir olan şeyin ruhudur. Böylece hak batındır. Paragrafı açıklarsak, alem hakkın hüviyeti ve suretidir diyen kimse Allah'ı anlamıştır. Ama buradaki paradoks ne alemi ne kendimizi ve de ne de Allah'ı tam hakkıyla bilemeyiz. Ama öğrenmekten de vazgeçmeyiz. Allah'ı ancak kendimizi ve alemi bilebildiğimiz ölçüde biliriz. Bu da hiçbir zaman tam olmayacaktır. Nitekim hak mana yönüyle zahir olan şeyin ruhudur. Ruh birliğin ilkesidir. Ruh giderse bedenin hava, su, toprak, ateş unsurları dağılır. O halde hak alemde görünenlerin zahiri, mana yönünden batını ruhudur. Zahir olduğu yerler sınırlıdır. O zahir, yani o halde zahir, göründüğü için teşbih, görünmediği batın yönüyle tenzihtir. Cenab-ı Hak alemin suretinde bir fiil bulunur. Ruh bedeni nasıl idare ederse alemi öyle idare eder. Alem bu durumda Allah'a ihtiyaç duyar. O bize varlığımızı, biz ona esmasını verdik. İnsanı tanıttığımızda düşünen hayvandır, canlıdır deriz. Bu cümle insanın zahiri ve batınını içine alır. Hayvan dilimizde kötü olarak geçer ama hayvan sözcüğü hayat sahibi demektir. Hay, hayat sahibi olmamız kısmı zahirimiz, düşünen kısım ise manamız, ruhumuzdur. Hak bize varlığımızı, biz ona esmasını verdik derken Hakk'ın zahiri alemdeki varlıklar, batını ise isimleridir, manasıdır. Vahdeti vücut sisteminde Allah hem görünen hem de görünmeyendir. Yani camiül ezdat. Eğer Allah'ın isimleri alemde ortaya çıkmamışsa hareketsizlik meydana gelir. Bu yüzden Cenab-ı Hak hakkında neyi konuşmuşsak onlar tecelli etmiş olanlardır. Tecelli etmeyeni bilemeyiz. Sehl bin Tüsteri seyri suluğu zıtları birleştirme yolu olarak almıştır. Buradaki önemli nokta hepimizin zıtları birleştirirken usulümüz evet Allah hem haydır hem de aynı zamanda mümittir ifadesi gibidir. Yani Allah hem diriltir hem öldürür ya da hem delalet hem hidayet verir şeklinde yaparız. Bunu anlamak zor değil. Aynı zamanda ölenleri ve doğanları zaten görüyoruz. Peki zor olan nedir? Zor olan Allah'ın hem fail hem de münfail olması. İşte bu zordur. Bize göre Allah sadece yapandır, edendir, faildir. Münfail yapılan, edilen, buyrulandır. Yani bizleriz. Başka türlüsü edeben söylenmez zaten.
Muhyiddin Arabi fail ve münfailliği varlığın iki yönü, iki kategorisi olarak göstermiştir. Zahir ve batınlık gibi biri varken diğeri gizlenmiştir. Seyr-i suluktaki la faile illallah, la mevcude illallah'tır. Ehli sünnet münfailliği sadece insana verir. Kutsi hadiste Cenab-ı Hak kendisi için ey Ademoğlu hastalandım, beni ziyaret etmedin buyurmuştur. Ademoğlu sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl ziyaret edebilirdim der. Allah falan kulum hastalandı ziyaretine gitmedin. Onu ziyaret etseydin beni onun yanında bulurdun. Bunu bilmiyor musun diye buyurur. Hadisin devamı ey Ademoğlu beni doyurmanı istedim doyurmadın, senden su istedim vermedin şeklinde gider. Buradaki dikkat çekici husus Hakk'ın kendine münfailliği vermiş olmasıdır. Dilimizde alt ve üst kategorileri vardır. Alt bize, üst Hakk'a aittir. Ama eğer siz ipi sarkıtsanız Allah'ın üzerine düşer de hadisi şerifi Allah'ın yukarıda ve aşağıda olmadığına ulaştırır bizi. Keza Yunus Emre, ben ayımı yerde gördüm, ne isterim gökyüzünde, benim yüzüm yerde gerek, bana rahmet yerden yağar diyerek yer ile göğü birleştirmiştir. Rabbimizin katının mekanı yoktur, mertebesi vardır. Melekler sağ, sol, alt ve üstten gelseler de hepsi Rablerinin katından gelir. Sehl bin Tüsteri'nin ifade ettiği anlam şimdi yerine oturmaktadır. Öncelikle sülukta toplumun dayattığı değer yargıları düşmelidir. Adet, gelenek, görenekler olarak da ifade edebiliriz. Henüz dinlediğim Efendi Köle diyalektiği videosunu, yani insanın öz bilincini bulma serüvenini seyri suluğa uyarlamaya çalışacağım. Köle ve efendi insanda bulunan fail ve münfaillik açısından iki kategoridir. İnsan zamanla birinden diğerine geçebilir. Dinlediğim zaman Arabi ile buluşturduğum noktalar oldu. Bazı yerlere uymasa da ama bu da benim yoğurt yiyişim. Öz bilinç yani nefs yani kendindeliğin bulunması için düşünmek yeterli değildir. Bir de istemek lazımdır. Mesela yemek yemeyi istediğimizde yeriz ve onu varlığımıza katarız. Giymek, gezmek istediğimizde de hakeza. Bunlar yaşamımıza yardım eder. Bunlarla hayat sürdürülür. Nefsimi, öz bilincimi ise bu istemede bulamam. Ben ortaya çıkmaz. Nasıl bir istek olmalı ki benliğim ortaya çıksın?
Yaşamda o istekler yenip, yaşanıp bitirilmeyecek cinsten olmalı, kaybolmamalıdır. Şaşalı bir düğün dernek, törenler, davetler biter gider, olumsuzlaşır. Burada amaç yaşamdır ve yeme içme o yaşantıya hizmet eden araçlardır. Ama yaşam araç olursa, yaşamımızı ortaya koyarak bir istek peşinde koşarsak bu defa kendimiz, öz bilincimiz ortaya çıkar. Buna felsefede değer denir. Tasavvufta ise kendimizi sonra Rabbimizi bulma yolculuğu. Bu ise yaşamdan daha değerlidir. Hayat ona feda edilir. Yaşamla iyi yaşam arasındaki fark budur. Yaşamayı araç haline getirdiğimizde nefs özümüz ortaya çıkar. Çünkü hayatımıza katılıp eritemediğimiz istek bizi meydana çıkarır. Tasavvufta elde edilmek istenen hakkın bilinmesi, bulunmasıdır. Tasavvuf dünyasına baktığımızda bunu isteyenin çok, elde edenin ise az olduğu bir sahayı işaret ediyoruzdur. Okuduğum ve dinlediğim efendi köle diyalektiğini usulümce değiştirmek zorundayım. Mürit, irade eden, isteyen, talep eden demektir. Sülük yoluna girmeyi talep eder ilk başta. Adım attıktan sonra ölü yıkayıcısına teslim gibi iradeyi bırakır. Bakar ki talep ettiği istek, yani kendini sonra Rabbini bilme bulma, herkesin istediği bir istek olduğunu görür. Yani yola düşenlerin hepsinde bu istek vardır. Herkes mürşidin bildiği ilmi istemektedir. Mürşidin isteği kendi isteği olmuştur artık. Buna istemenin istemesi denir. Yani artık arzu edilen nesne değildir. Yeme içme gibi bir şey de değildir. İlim isteğinin istenmesidir. O halde bütün hayat yeniden dizayn edilmelidir. Kendi isteklerin ortadan kalkıp tam teslim olunmalıdır. Mürşidin yaşantısı ve istekleri doğrultusunda toplumun dayattığı değerler kıymetten düştükçe tarikatın değerleri yerini almaya başlar. Kimin değerleriyle yaşanırsa zamanla kendi isteği haline geçer. Bu ise adeta yaşamdan vazgeçmek, benimizden vazgeçmektir. En uç noktası fena fillahtır. Allah'ta yok olmaktır. Farkında olmadan yaşayıp gittiği hayatını efendininki ile değiştirdiğinde irade göstermiş de olur diğer yandan. Yaşamlarımız kimseyle benzemez ve bize özeldir. Her ne kadar tasavvufta aynı kuralları alsak da aynı ayan sabitemiz aynı değildir. Bu yüzden tasavvufi anlayışımız irademiz arttıkça özümüze göre evrilmeye başlar. Taklitten tahkike geçmeye başlandığında tam bir mürit olunur. Münfailliği ve failliği tatmış olur.
Sehl bin Tüsteri'ye dönecek olursak, değer yargılarımızı sıfırladığımızda yeniden kazandıklarımızla hem köle hem efendiliği yaşamış oluruz. Hakka sadece failliği verirsek tenzih üzerinden gideriz. Teşbih dili hayale yaklaştırır. İkisini birleştiren ise Peygamberimizin dilinden şöyle der. Biz seni hakkıyla bilemedik ey maruf, yani ey bilinen, ki arif bilse bile ayrıntı üzere değil, mücmel, özel olarak, özet olarak bilir. Ehl-i sünnet hakkı bilmeyi muhalefetün lil havadis yoluyla izah eder. Kendimizi nasıl biliyorsak Allah'ın o olmadığını, zıddı olduğunu bilmek üzere kuruludur. İbn Arabi ise kendini bilen aynı şekilde Rabbini bilir diyerek irtibatı doğrusal kurar. Burada bilmenin yolu yine bilmedir. Muhalefet üzere bilmenin sonu ise bilmemektir. Allah camiül ezdat, yani zıdların cemi. Biz ise kevni camiyiz. Toplayan alem, toplayan varlık. O halde sadece efendi, sadece, sadece köle değil, ikisini de fail ve münfailliği kendimizde toplamalıyız. Allah nasıl toplamıştır? Allah alemin suretlerinden ayrılmaz. Hem hak hem de halktır. Hem rahim hem de merhumdur. Hem öven hem de övülendir. Alemin suretlerinin hepsi Hakk'ın lisanları olup Hakk'a sena ile konuşucudur. İşte bunun için Fatiha'da Elhamdülillahi Rabbil Alemin, yani hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur dedi. Paragrafı açıklarsak, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur ayetinde hamdi yani övmeyi Allah'a yapacağımızı söyleyen yine Allah'tır. Burada öven ve övülen Allah'tır. Nuh suresi 6. ayette Nuh aleyhisselam, Ya Rab ben kavmimi gece gündüz davet ettim. Benim davetim onlara kaçışlarından başka bir şey artırmadı dedi. Bu ayetle gelecek bölüme bir başlangıç yapıp bırakalım. Hoşça bakın zatınıza.